Evet arkadaşlar, merhabalar. <clears throat> Bir önceki videomuzda bu geçen yıl <coughs> hazırladığımız yazılı soruların ilk sayfasını paylaşmıştım. Şimdi ikinci sayfa dizilerle ilgili olan bölümünü paylaşıyorum. İlk sorumuz normal bir dizi sorusu. ÖSYM'nin de sevdiği tarz bir soru. A1'i vermiş. Burada bir indirgeme bağıntısı vermiş. 8'i soruyor. K yerine 1 yazarsak A2 eşittir A1 eksi 1. K yerine 2 yazdığınız zaman <clears throat> A3 eşittir A2 eksi 2. Pıtır pıtır düştük. K yerine 7 yazarsanız A8, burası da A7 eksi 7 elde edilir. <coughs> Taraf tarafa toplarsak şunlar şöyle sadeleşirler. A8 eşittir. Üstte A1. Diğer tarafta da işte 1, 2, 7'ye kadar doğal sayıların toplamı olur. Bunu da A1 eksi parantezine aldığımız zaman 7 çarpı 8 bölü 2. A1'in değerini <coughs> zaten biliyoruz. 40. Buradan da 28 çıkarttığımız zaman cevabımızın 12 olduğunu görebiliriz. Birinci sorunun cevabı böyle. <clears throat> İkinci soru. Bu da klasik bir soru. Daha önceki yıllarda gene çıkan bir soruya benziyor. Önce şunu çarpanlara ayırırsak işte n artı 5'e n artı 6 şeklinde. Normalde bu basit kesirlere <coughs> ayrılarak hesaplanır. Ama şöyle bir teknik söyleyeyim. Şuraya 1, buraya 1. Küçük olanı öne, büyük olanı ikinci sıraya yazarsanız paydalarını eşleyince n artı 6, n artı 5, 1 çıkardığımız zaman 1 olduğunu görürsünüz. Böyle yazarsanız 1 yazdığımız zaman 1 bölü 6 eksi 1 bölü 7. 2 yazarsanız 1 bölü 7 eksi 1 bölü 8. 15 yazdığımız zaman da <clears throat> 1 bölü 20 eksi 1 bölü 21 elde edilir. Burada da sadeleşme şekli şöyledir. O zaman A1 artı A2 artı nokta nokta A15 demek. 1 bölü 6 eksi 1 bölü 21 olur. Paydalarını eşitlerseniz şurayı 2 ile 7 ile o zaman toplamın 5 bölü 42 yani Adana olduğunu görebilirsiniz. İlk iki sorumuz böyle arkadaşlar. Birisi indirgemeli, diğeri normal dizilerde toplam sorusu. Diğer sorularımız ise şöyle gösterelim. Birisi <clears throat> aritmetik dizi ile ilgili. 5 ve 8. terimin toplamı 6 ile 9. terimin toplamını vermiş. 4. terim nedir diye soruluyor. Şimdi genel terim formülünü hatırlatırsak A1 artı n-1 R'yi kullanacağız bu soruda. Sadece bu formül yeterli. A5'i A1 artı 4R, A8'i A1 artı 7R 23'tür. Bu A1 artı 5R 6. terim. Bu da A1 artı 8R'de 9. terimi açmış olduk. Düzenlersek hemen 2A1 artı 11R eşittir 23. Burada da 2A1 artı 13R eşittir 30. <coughs> Burada yok ederek şunu eksiyle çarparak 2R eşittir 7'den R'nin 7 bölü 2 olduğunu görebiliriz. Burada da şurada yerine yazarsak ilk denklemde yerine yazıyorum. 7 bölü 2 yazarsak artı 77 bölü 2 olur, eşittir 23. Her tarafı 2 ile çarparsam 4A1 artı 77 eşittir 46. Buradan 4A1'in eksi 31, A1'in de eksi 31 bölü 4 olduğunu görürüz. Bize de zaten dördüncü terim soruluyor. Bu da A1 artı 3R'dir. A1'imiz eksi 31 bölü 4'tür. R de 7 bölü 2 idi. 21 bölü 2. 2 ile de çarpınca da 42 bölü 4 olur. Paydalarını eşitlemiş olduk. 7 bölü 2'yi 3 ile çarptık. 21 bölü 2, 2 ile de genişlettik. Buradan da cevabın 11 bölü 4 yani Denizli olduğunu görebiliriz. Bir sonraki sorumuz kaç terimi tam sayıdır? Bunlarda da polinom bölmesi yapıyorduk biliyorsunuz. Artı 72'yi n artı 1'e bölersiniz. N defa dersiniz. N kare artı n. Çıkardığımız zaman 3n artı 72. Burayı da 3 kere dersiniz. Burası da 3n artı 3. Çıkarttık tekrar. Buradan da 69 gelmiş oldu. İşlem hatası yapıp yapmadığımızı anlamak için şu kalanı şöyle paydayı 0 yapan sayı eksi 1'i yukarıda yerine yazarsanız 1 eksi 4 artı 72'den 73, buranın 69, yani işlem hatası yok. Kalanını bulmuş olduk. O zaman bu AN dizisini şöyle yazabilirsiniz. N artı 3 artı 69 bölü n artı 1 şeklinde yazılabilir. Şimdi sonuç tam sayı olması için şu 69'u <coughs> bölenlerini bulmamız lazım. 69 3 çarpı 23 demektir. O zaman 3 yapmak için dizinin ikinci terimi, 23 yapmak için dizinin 22. terimi, bir de 69 yapmak için de dizinin 69, 68. teriminin tam sayı olduğunu görmüş oluruz. Evet, burada da cevabımızın 3 tane olduğu görülür. Geldik bir sonraki soruya. Bu da aritmetik diziyle problem haline getirilmiş bir soru. Bir sinema salonunda 20 tane sıra vardır. İşte ilk sırada 14, ondan sonra üçer üçer artıyor. Yani burada birinci terim 14, R'sinin 3 olduğunu, bize de S20'nin ne olduğunu soruyor. Burada Sn formülünü bilmemiz lazım. Onu hatırlatalım bilmeyenlere. N bölü 2 parantezinde 2A1 artı n eksi 1 çarpı R'dir. O zaman Sn eşittir 20 bölü 2 parantezinde A1'imiz 14'tü. 14 çarpı 2'den 28 olur. Burası da 20 yazınca 19 çarpı 3. Buradan da işleminizi yaptığımız zaman şurası 10 <clears throat> çarpı 28 artı 57 olur. Şu ikisini toplarsak 85, o zaman 850 olduğunu görebiliriz. Geldik bir sonraki soruya. Kaç terimi pozitiftir diyor. O zaman doğal olarak şöyle sıfırdan büyük yapmamız lazım. Çarpanları ayırırsak n eksi 6 çarpı n artı 5 bölü burayı da 5 eksi 2n çarpı 5 artı 2n yazılır. Köklerini boy sırasına göre dizersek işte eksi 5, eksi 5 bölü 2, artı 5 bölü 2 ve 6 olduğunu tespit ettikten sonra şimdi bunun işareti artı, bunun işareti eksi, en sona eksi yazarsınız. Artı, eksi, artı, eksi diye gider. Bizim aradığımız yer şunlar ama burada dizinin elemanı yok arkadaşlar. Çünkü dizilere pozitif tam sayılar yazdığımız için. Burada ise 2,5'tan sonra 3 olur, 4 olur, 5 olur. Yani tam 3 tane terimi pozitif olmuş olur. Bir sonraki videomuzda ise arkadaşlar sayfamızda ise gene aritmetik dizi sorusu. <clears throat> Şimdi şeyi vermiş, 18'i vermiş. Bunu A1 artı daha önceki soruda yaptığımız için 17R eşittir 71. Ondan sonra bu da A1 artı 7R eşittir 41. Çıkarırsanız 10 tane R 30'dan R'ye uygun sayının 3 olduğunu görürüz. <coughs> Sonra R yerine değerini yazarsanız, şuraya 3 yazarsanız 21, A1'in de 20 olduğunu görürüz. Bize A1 artı 4R bölü A1'i soruyor. O zaman A1'imiz belli 20. R'miz de belli 3, 4 kere 3 12. Tekrar A1'e bölersek 20'ye böldüğümüz zaman işte 32 bölü 20'den 4'e bölerek 8 bölü 5'ten Adana şıkkı olduğunu görmüş oluruz. <clears throat> 19. soru. Bir aritmetik dizinin ardışık 3 terimi ise o zaman ikinci terimi birinci terime bölerim. Üçüncü terimi de ikinci terime bölerim. Bu oranlar eşit olacak geometrik dizi ise. X kare eşittir. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X kare artı 3x eksi 18 olur. Buradan x'in 6 olduğunu görürüz. Şunlar sadeleşiyor. Bu değerleri yerine yazarsam 6 yazdığım zaman şu 3, bu da 6, bu da 12 oluyor. <coughs> Gördüğünüz gibi 2 ile çarparak gidiyor. Ortak çarpan da 2 olduğu görülmüş olur. Geldik bir sonraki Son iki soruyu arkadaşlar. Burada da ilk 3 terimi geometrik, <coughs> son 3 terimi de aritmetikmiş. Şimdi şunlar geometrikse o zaman x kare 4 çarpı y'dir. Şunlar da aritmetikse o zaman 2y de x artı 40 olmuş olur. Şurayı 2 ile çarparsam şayet 4y eşittir 2x artı 80. Şu 4y yerine x kare yazarsam x kare 2x artı 80 olmuş olur. Çarpanları ayırırsam x kare eksi 2x eksi 80 eşittir 0. X'e x, 10'a 8, şuna eksi buna artı yazarız. Buradan x eşittir 10 bulunmuş olur. Bize pozitif dediği için pozitif seçtik. X'imiz 10'muş. Şuraya x yerine 10 yazdık. Buraya da x yerine 10 yazınca 100 olur. 4'e böldüğümüz zaman y'nin de 25 olduğunu görürüz. X ile y'nin toplamının 35 olduğu görülmüş olur. Evet, son sorumuz normal klasik toplam sembolü ile ilgili arkadaşlar. 1 yazarsanız 3 tabanında 1 bölü 2 artı logaritma 3 tabanında 2 bölü 3 artı nokta nokta logaritma 3 tabanında n bölü n artı 1 yazılır. Eşittir eksi 2'ymiş. Logaritmanın özelliğinden bunları çarparız. Tabanları da aynı. 1 bölü 2, 2 bölü 3 nokta nokta n bölü n artı 1 olur. Eşittir eksi 2. Şayet 3 tabanında bunları çarptığımız zaman şöyle 1 bölü n artı 1 olur. Eşittir eksi 2. O zaman 1 bölü n artı 1 logaritmanın özelliğinden 3 üzeri eksi 2'dir. Yani 1 bölü n artı 1, 1 bölü 9 olur. N'e de uygun sayının 8 olduğunu görmüş oluruz. Evet, son sorumuz da böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçenki sorular da 11 dakika, bu da 11 dakika. Yani 20-25 dakikada çözülebilecek bir sınav. Çok da zor olmayan orta dereceli bir sınav olmuş olur. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.